Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videodan herkese selamlar. Bugün sizlerle şöyle görmüş olduğunuz gibi Kafa Topu 2'deyiz. Hemen oyunumuza başlayalım. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle başlıyoruz. Şöyle. Bu da Fenerbahçeliymiş.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Top yükseklik kazandı. Maç golle başladı. Yerden sert vuruş.
Girmez.
Ayağının içiyle vurdu.
Girmedi.
Müthiş karşıladı.
Girmez, girmez.
Sürekli 90'ı görüyor.
Girmez ya, girmez, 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 girmez.
Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Kafasıyla topu top buzlandı. Hayır, hayır.
Abi.
Tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Yukarıdan gol peşinde. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Alttan gol ama işte bu kadar.
Tamam, güzel.
Vücudunu siper ediyor adeta. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir.
Tamam, girdi.
Yok böyle bir gol.
4-1 güzel.
Maç basket maçına döndü.
50 saniye var.
Arda arda goller.
Bir gol daha, bir gol daha, bir gol daha atarsak garanti.
Üstten gol peşinde. Artık kalan son 45.
Tamam artık gel.
Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz.
Gelemez, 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 gelemezsin, gelemezsin artık, gelemezsin.
Bu gole şapka çıkar.
Çık oyundan, oyundan çık kardeş, gelemezsin, gelemezsin.
Gol olup yağıyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Gol! Top ağlarla buluştu.
Süper bir oyun arkadaşlar. Bu arada 30.000 abonede bir çekiliş yapmak istiyorum.
Mükemmel bir gol. Kafayla şut çıkardı. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Süper güçler ve top ağlarda.
Arkadaşlar 30.000 abonede bir çekiliş yapacağım.
Alta doğru vurdu.
Şu an 27.000 aboneyiz.
Güzel bir kafa vuruşu.
Çekiliş yapacağım arkadaşlar 30.000 abonede.
Şansını kafayla denedi.
PUBG Mobile ucu olabilir. 60 ucu falan arkadaşlar.
Sürekli 90'ı görüyor.
60 ucu falan olabilir arkadaşlar. Belki 120 ucu olur.
Ve yine kurtardı.
Kafa topu elmas olabilir arkadaşlar.
Yine harika kurtarışlar yapıyor.
Kafa topunda arkadaşlar eğer çekilişe katılmak istiyorsanız yorumlar kısmına isminizi yazın.
Maçta son işte bu kadar. Havadan vuruş. Güzel çıkardı. Son saniyeler. Son saniyede gol oldu. Düdükle birlikte maç bitiyor.
İsminizi yazın arkadaşlar PUBG Mobile'deki ve kafa topundaki.
Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
İsminizi yazarsanız bir dakika. İsminizi yazarsanız ve abone olursanız, like atarsanız bu videoyu hemen kabul ederiz. Evet, şöyle hemen.
İyi oynuyor diyorum da moral bozulmasın. Ya belki şimdi ben yenileceğim, belli değil. Belki yenilebilirim, belki yenilmeyebilirim. Ve şampiyon geldi.
İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı.
Ama yani aynıymış, tamam. Şöyle pek değil.
Zorlu 90 saniye başladı. İlk gol çok hızlı geldi.
Ben yürüyemedim.
Şansını üst taraftan deniyor.
Bekle sen bekle.
Direkt geçit vermiyor. Maç şimdi 2-0.
Vay.
Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar ve gol!
Tamam güzel.
Long kaleci vuramadı. Direkleri dövüyor. Top alev aldı. Kafayla attı.
Allah belanı versin senin.
Bunlar nasıl gol? Top yanıyor. Ateşli top geliyor.
Yapma ya. Woo!
Fark açıldı ama bu gole şapka çıkar. Süt kafasını büyüttü.
Bir dakika, benim hiçbir suçum yok şu anda.
Büyük kafayla büyük bir kale buzlandı.
Görüyorsunuz
Ceza sahasına bu olmadı.
adamın pingi var.
Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Top direği yaladı.
Adamın pingi var.
Kafasıyla vurdu. Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor. Sürekli 90'ı görüyor. Ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Hadi gir ya artık ya.
45 saniyeyi geride bıraktık. Direkt geçit vermiyor.
Oyalıyor var ya, oyalıyor. Yeminle oyalıyor.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bu fark kapanabilir. Kafa vuruşu geldi.
Oğlum gir hadi, gir artık. Bence girmelisin artık.
Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Gir artık lan, gir gir.
Maçın bitmesine 30 saniye. Top buz kesti. Yukarıdan gol.
Geri zekalı.
İnanılmaz bir gol.
Allah'ım ya.
Nefis. Top dağlara taşlara gitti. Direkleri dövüyor. Üstten gol peşinde.
Abi Allah belanı versin senin ya.
Yok böyle bir gol.
Geri zekalı ya. Yeni maça gir. Adamın pingi var ya. Abi böylelerini hiç sevmiyorum ya. Ne hile yapıyorlar.
İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Çok hızlı bir gol. Oradan golü var. İşte bu kadar.
Bak şöyle bir adam gibi oynasalar.
Süper güçle erken gol atıp rakibin ortada buz muz kalmadı. İyi vurdu.
Bak. Bak şu an bende.
Topu havada tuttu.
Bak şu an bende ping var. Çık gitti bende ping.
Ceza sahasına gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Bu gole şapka çıkar. Çok zevkli bir maç oluyor. Allah'ım gol! Süper güçlerini sona saklayarak vurdu ve gol! Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Direkt geçit vermiyor. Rakibi sahasına bekliyor.
Ona bir fake atayım mı?
Farkı kapatmak imkansız değil.
<laughs>
İnanılmaz bir gol.
Fake.
Nefis. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var.
<laughs>
Süper bir gol.
Güzel şut. Golü engelledi. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Top iki taraf arasında gidip geliyor.
Öyle hadi hadi.
Maçta şimdi son 45 saniye. Üstten gol peşinde. Gol geldi, gol geldi. Fark gittikçe açılıyor.
Hadi 10 yapalım şunu.
Yukarıdan gol peşinde. Yok böyle bir gol.
Güzel oyundu ya.
Şansını üst taraftan deniyor.
Vay, onu nasıl kurtarıyor lan bu?
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanır?
Kimde pink var?
Bu kez kafayla gol geldi.
Birisinde pink var.
Golü üstten arıyor. Ağları deldi. Yine alt tarafa doğru vurdu. Güzel çıkardı. Tam 90'a taktı. Havadan vurdu. Top buz oldu. Maçta son 10 saniye. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Direkt son saniye gol olabilirdi. Son saniyeler.
Bir dakika, o top benim kaleye doğru gitmiyor muydu?
Top adeta hakem son düdüğü çaldı.
Evet, güzeldi.
Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırak.
Hiç enerji kalmadı. 28 tane şey var. Ben bir karakteri bir değiştireyim. Yükselt hadi, yükselt. Geç geç geç. Seçelim. Benim elmasım gidiyor ama düzelmiyor. Niye? Vay, yeni gelmiş. Oo. Yüklü miktarda bir para yatırmam gerek. Nerede benim şu adamım ya? Şunu yükselteyim. Oha, 8000 yok. Oğlum benim karakterime şunu kullan. Bir girelim. Bununla da bir maç atalım. Sonra arkadaşlar videoyu bitireceğim.
Aa, bu kim lan? Cinsi.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Bakalım kim önce davranacak? Ve işte ilk gol. İyi vurdu. Yeni atak öncesi topu kendi kalesine attı. İyi vurursa gol olur. Top ağlarda ve gol.
Arkadaşlar size bir taktik göstereyim bakın. Adam topa vurmadan önce direkt gidin bakın. Direkt gidin.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Bakın size göstereceğim ama top bana gelmeyecek.
Durum 3-1.
Bekleyin.
Şanssız direkten sekiyor. Üstten gol peşinde. Ceza sahasına doğru.
Bakın.
Süper bir gol.
Adam topa vurmadan önce hemen gidin bakın.
Maç basket maçına döndü. Ağırlar top buzlandı.
O golü attırmam sana kardeş.
Havadan vuruş. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. İyi vurdu. Aman Allah, işte bu kadar. Süper güçler tükenmeden örümcek ağlarını temizledi.
Yanlış şey kullandı büyük ihtimalle.
Yerden gol peşinde. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Maçı yarıladı ve gol!
Top kafası ne lan? Kafa topu.
Farkaş bir kafa ve gol!
Bak bilerek yapıyor beklesin diye.
Topu sektirerek oyun kurmayı kafayla attı. Gol! Gol kafayla! Ve top ağlarda. Amaç tamamen rakibi kızdırmak. Top neredeyse tribünlere gitti. Maçta son düzlüğe girildi.
Şu gerizekalıyı yendim ya.
Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
Şu mal beyinliyi yendim ya.
Aman Allah'ım, gol, gol, gol!
Mal gerizekalı, mal gerizekalı, mal gerizekalı, gerizekalı, mal gerizekalı, mal
Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek.
gerizekalı, mal gerizekalı, mal.
Top ağlarla buluştu.
Oğlum ne hava atıyorsun lan?
İyi vurursa gol olur. Çivi gibi çaktı.
Aldın mı bir babayı? Aldın mı ebenin nikahını?
Kafayla şut çıkardı.
Al ebenin nikahını.
Sürekli 90'ı görüyor ve son 10 saniyeye girdik.
Al al, öyle bekleyeceğine kalene böyle gol girer işte. Velet seni.
Yukarıdan gol peşinde.
Dünküye bak seni.
Ağları deldi.
Dünküye bak seni. Lan ne oldu? Allah senin belanı versin. Lan 2 saniye kalmıştı. Allah senin öyle bir belanı versin koyun. Bu oyunu yapanı edeni. Abi puan aldık mı biz ya? Ya gitti.
Bunlar ne ya? Tamam aç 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 aç. Uğraşamam. Çık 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 çık. Bunu kuyruğu değiştireyim diyeceğim de yok. Sağ ol. Benim kuyruklarım vardı bak bir dakika. Nerede o? Benim özel bir kuyruğum vardı. Nerede o? Bir dakika, benim özel bir kuyruğum vardı. Ben onu satın almıştım. Ben şuydu işte ne? Oyunu silince sonra gelmiyor mu tekrardan? Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Ben sinirlendim. Daha doğrusu ben sinirlendim, çok kötü. Çünkü benim şey gitti arkadaşlar, puan gitti büyük ihtimalle. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, görüşürüz ve bay bay.